İslam'a giriş la reddiyetiyle başlar. Allah Celle Celaluhu göndermiş olduğu bütün nebiler kavimlerini, Rasuller insanları hep bir kelimeye, La ilahe illallah'a çağırmışlardır. Ve her toplumda bu davete karşı çıkmıştır. Hatta çok az müstesna olmak üzere pek azı kabul görmüş ve kavimlerine İslam'ı hakim kılabilmişlerdir. Peygamberlerin çoğu asılmış, kesilmiş, taşlanmış vesaire öldürülmüşler, dışlanmışlardır. Acaba bu kelime ne anlama geliyordu ki bütün ağababalar, düzeni elinde bulunduranlar, insanları sömürenler, makam sahipleri, zalimler, belamlar, ben bu toplumun melikiyim, Rabbiyim diyenler şiddetle karşı çıkmışlar ve ellerinden geleni yapmışlardır. Hatta saf, cahil halkı da kandırarak Rasullere saldırtırmışlardır. Bunun sebebi tek bir kelimeydi. O da La ilahe illallah. Acaba bu kelimeden ne anlıyorlardı ki? Şimdi bu kelimeyi bir inceleyelim. Bu düstur neden la ile başlıyor ve ilaha neden la reddiyeti veriyor? İlah nedir ki onu reddediyor? Sonra da sadece ilah olan Allah'tır diyor. Niçin nefi edatı la kelime-i tevhidinin başına gelmiş? Çünkü la ile tağut ve tağut ahkamları inkar edilir. Peki kişi önce Allah ve Allah'ın ahkamlarını tasdik etse, sonra tağut ve hükümlerini inkar etse olmaz mı? Olmaz. Çünkü Allah Celle Celaluhu Bakara suresi 163. ayette ve ilahukum ilahu vahidun la ilahe illa huve'r-rahmanur rahim. Sizin ilahınız tek ilah Allah'tır. Ondan başka ilah yoktur. O Rahmandır, Rahim'dir buyuruyor. Bu ayeti kerimede de görüldüğü gibi nefi edatı la önce gelmiştir. Dinsiz ve düzmece düzenleri inkar edip reddetmekle Allah'ın mutlak hakimiyetine iman etle kemik gibi birbirine bağlıdır. Çünkü nefisiz ispat, ispatsız da nefi olmaz. Bütün ilahları ayak altına almadan, tepmeden Allah'a iman mümkün olmadığı gibi Allah'a iman etmeden de diğer ilahları inkar mümkün değildir. Daha doğrusu tüm dinsiz ve düzmece düzenlere ebedi bir red anlamına gelen La ilahe'nin bekasının teminatı Allah'ın ve onun inzal ettiği düzene şeksiz ve mutlak evet anlamındaki illallah'tır. İllallah'ın varlık teminatı da la ilahedir.
Nefi edatı la'nın kelime-i tevhidin başına gelmesi İslam'ın açık, net, takiyesiz, izzetli, insanları aldatmaktan uzak bir sistem, inanış biçimi olmasındandır. İslam, beşeri rejimleri, tağuti düzenleri inkar ettiğini ve reddettiğini ve bunlara karşı ilani harp ettiğini daha kapının girişinde ilk şart olarak beyan ediyor. Bugün insanları tevhide davet eden muvahhidler bu noktada çok dikkatli olmalıdırlar.
Kişi İslam'ı kabul ettiğini söylesin de bununla birlikte tabi olduğu beşeri rejimi de methu, sena etsin, önemi yoktur. Veyahut biz şimdi muhatabımızın tabi olduğu ideolojinin bir put olduğunu söylersek muhatabımız bizden kaçabilir. Bu nedenle şimdilik bunları anlatmayalım. Kişi zamanla bu putlardan vazgeçer.
Mantığı kelime-i tevhidin başındaki La ilahe ilkesine aykırıdır. La buna müsaade etmez. İslam'ın her türlü beşeri rejime karşı olduğunu, hiçbir beşeri ideolojiyi kabul etmediğini gizleyenler ve bunu İslam'ın bir sırrı kabul edenler, tecdidi iman ile telafi edebilecekleri bir hata-i azim içerisindedirler. Çünkü dinimizde hiçbir kimseden gizlenmesi gereken sır diye bir şey yoktur. Şer'i hükümleri bütün insanların bilmesi gerekir.
Kişi La ilahe illallah dediği andan itibaren İslam'a ters düşen her türlü kanunla ilişiğini kesmiş olmakla birlikte aynı zamanda gayri İslami kanunları ayak altına almış olur.
Bundan dolayıdır ki İslam'a ters düşen her kanunu ayaklar altında çiğnemelidir. Kafalarından söküp mezara gömmelidirler. Allah'a imandan önce Allah'ın ahkamlarına rağmen ihdas etmiş kanunların kafalarından sökülüp mezara gömülmesi İslam'ın değişmez isteği olması nedeniyle kelime-i tevhidin başında önce la gelmiştir. İslam kahramanlar yoludur, korkaklar yolu değildir. İslam kendisine intisap edenlere ilk başta la ilahe ibresiyle bunu öğretiyor. Yani İslam tüm beşeri ideolojilere açıkça meydan okuyan bir dindir. Bu dine girmek isteyen ya da mirasen Müslüman olanlar, gerçek manada İslam'a girmeye niyet eden bir kimse ilk başta korkaklığa kahramanlığı tercih edecek, la ilahe demekle vahiy nizamına ters düşen her kanunu ve rejimi ayaklar altına alacaktır. Buna misal verecek olursak, Hazreti Bilal radıyallahu anh bir köle olmasına rağmen bu kahramanlığı göstermiş ve geceleri Kur'an dersini almaya gitmeden önce gidip Kabe'deki putların yüzüne tükürmüş, daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gizlice gitmişti. Kişinin içinde yaşadığı mekan nasıl olursa olsun tevhid itikatına girmek isteyince mutlaka putları, azmanları, heykelleri, mozeleleri, ideolojileri, felsefi kuruntuları ilk etapta inkar ve reddetmelidir. Geçmişte olduğu gibi bugün de kişi ile Allah'ın ahkamları arasında sayısız engeller vardır. Tağutlar dini, atalar dini, cahiliye zannı, putlar, şeytanlardan gelen umniye, heykeller, kuru kalabalıklar, hurafeler, Nas'a ters düşen örf ve adetler, gelenekler ve görenekler, bidatler, tağutlaşan ene ve tabiat, insanların uydurduğu kanunlar, ideolojiler, izimler, felsefi kanunlar Allah'a iman etmek isteyen bir kimsenin önündeki engellerdir. Bir kişi illallah diyebilmesi için bu engellerin tümünün kalkması lazımdır. İşte kelime-i tevhidin başındaki la ilahe ibresi bu bütün engelleri parçalayan rahmani bir kılıçtır. Allah bizi hidayet üzere kalanlardan eylesin. Esselamu Aleyküm.
كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا.
بسنته انجلى نوري لهدي الحق أرشدنا.